Arkadaşlar yeni kargo açılımından herkese selamlar. Kocaman iki paketim var artık, part 1 part 2 nasıl olacak hiç bilmiyorum ama hemen şöyle şununla başlamak istiyorum. Hiç paketi açmadığım için hemen şöyle ucundan yırttım. Şu büyüğü şöyle çekeyim şuradan. Bakıyorum hemen arkadaşlar burada neler gelmiş bana. Hatta şöyle hepsini boşaltıyorum. Evet, paketimin içinde hiçbir şey kalmadı. Şöyle sırayla. Ay inanmıyorum. Canım brickslerim. Şunları size göstermek istiyorum. Bunların Hello Kitty'lileri açmıştık. Bunlar da arkadaşlar Disney'deki sevimli 4 tane karakter. Bakın bu Stitch karakterleri var ya, şu nerede? Bir kızı bir erkeği. Bunlar inanılmaz tatlı figürler. Ve şöyle Donald Duck ve onun eşi diyelim, ismini bilmiyorum. <laughs> Çok tatlı değiller mi? Tam 4 tane inanılmaz güzel Disney bricksleri ve ben bunlara hastayım. Hemen şöyle bir sticker paketim var. Bakıyorum arkadaşlar. Hemen açıyorum, açıyorum, açıyorum. Bunlar, aa bu kitapmış. Kitap şeklinde. Ya hem de şeffaf. Bakın çok güzel. Şöyle size detaylarını göstermek istiyorum. Şöyle birbirine yapışmış tabii birazcık. Mor temalı. Hepsi mor mu? Herhalde dışı mor diye arkadaşlar. Şöyle sayfaların acaba tekrar ediyor mu? Ona da bir bakalım. Şununla başladı. Şapkalı kız. Bakalım çıkacak mı hiç? Umarım çok fazla tekrar etmiyordur. Bakıyorum. Şu ana kadar tekrar etmedi. Ay çok güzel. Bunlar not defteri için inanılmaz güzel. Onun dışında şapkalı kız dedik ama bu değildi sanki, değil mi? Aynen değil. O böyle fırfırlı şapkalı bir kız. Çok tatlı. Mor temalısını seçmişiz biz bunun. Leylaklar genelde var. Ve inanılmaz güzel bir tane doğalı bir not defterine başlıyoruz arkadaşlar. Onun için bunlar ve inanılmaz da güzelmiş. Bu sticker kitabı da şöyle dış kapağı da bu arada çok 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 güzel. Summer Forest, yaz ormanı. Hemen şimdi sıradakini açıyorum. Bu arada bunu buradan niye kestim hiç bilmiyorum. Zaten açılma yeri var. Herhalde orada bir kafam karıştı. Şöyle yine çok tatlı bir orman paketi, ağaç paketi. Bundan bir tane daha vardı. İkili bu arkadaşlar. İkincisi bu paketteymiş. Bakın bunu zaten bir önceki ya da daha da önceki olabilir. Videoda göstermiştim. Bunlarla alakalı çok güzel planlarım olduğu için bunlardan fazla olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Bunlar hem sticker defterlerine de sizin için yapıştıracağım. Çünkü sticker defterlerini size hediye ediyorum. Ama aynı zamanda onun dışında da arkadaşlar şöyle çok güzel bakın. Onun dışında da özellikle The Notebook kanalında not defterlerimizde bunlar çok ön plana çıkacak. Ve bu pakette bir tane de boyama kitabı çıktı arkadaşlar.
Hemen onu da şöyle göstermek istiyorum size. Wow, şuraya bakın. Bunlar da böyle herhalde. Ah, nasıl açılıyor bu? Ha, tersmiş şöyle, pardon. Ya ormanda evler falan mı? Wow, şuna bakın. Sayfalarını size şöyle bir seri bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın bu da böyle ormanda bir kulübe. Sanırım orman içerisinde evleri simgeleyen bir kitap. Boyama kitabı, biliyorsunuz biz boyama da yapıyoruz ve inanılmaz güzel gerçekten bundakiler de. Biraz böyle köy evleri konsepti sanki. Ama yani dış kapağındakiyle de çok alakası. Wow, şuraya bakın, şehirde, o da çok güzeldi bu arada. Ama kapaktaki yok mu? Ay bu da çok güzel. Bu mu yoksa? Benziyor ama değil. Of, çok güzel evler var. Bayıldım. Bakın bu da çok güzelmiş. Bu sayfa da bayağı güzel. Sonmuş bu da ama bu dışındakini göremedim. İnanılmaz güzel bir boyama kitabı da bizlere geldi. İki parta bölmemize gerek kalmayacağı anlaşıldı. Çünkü o kutuda o kadar çok şey yokmuş ama bu bayağı bir dolu gibi. Bakalım tek partta hepsini halledebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle wow, şuraya bakın. Bunu şöyle sırayla alayım. Bu neymiş böyle? Ya küçük labirent oyunu. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Şöyle size şuradan çıkaracağım bunları. Bakın hani şu topları şu deliklerin içerisinden geçirmeye çalışıp bakın bir tanesini geçirdim. Aa, nerede ki? Geçiremedim. Ortası ha terse götürmüşüm. Bir dakika, bu taraf. Evet evet, bir tanesi şurada. Ay geliyor. İşte bir tanesini geçirdim, gördünüz mü? En ortada. Onu hiç yerinden kımıldatmadan da diğerini geçirmeye çalışıyorsunuz. Çok zevkli. Hele de böyle iki tane yan yana arkadaşınızla olduğunu düşünün. Hızlı hızlı. Şöyle 4 çeşidi var. Yıldız, kare, daire, bir de böyle mavi daire. Diğerleri de üçgen de varmış. Mavi üçgen. Bir dakika, başka var mı? Bu yıldız ne? He, renk 4 tane şekil var. Kare, daire, yıldız, üçgen ve farklı farklı renkleri var. Çok güzelmiş bu arada. Bunlardan da bayağı var arkadaşlar. Çekilişleri de koyacağız bunlardan. Hediyeleşme de yapacağız. Şöyle kenara alıyorum. Gerçekten çok tatlı. Bakın karakterler de bu arada farklı farklı bir sürü karakter var içerisinde. Hemen şuna bakalım. Bunlar da anahtarlıklar ve çok da tatlışlar. Bunlar da mini mini figürler var. Onları da size şöyle kısaca göstereceğim. Bakar mısınız? Çantalarınıza, kalemliklerinize, anahtarlarınıza. Şöyle çok tatlı. 2-2 galiba arkadaşlar. Bakın böyle ilk yardım figürü var. Pasta figürü. Şöyle cupcake figürü. Ya şunun tatlılığına bakın. Böyle kız var. Baby Shark var. Yine böyle çok tatlı bir çilek kız var. Bir donat var.
Karpuzlu dondurma. Böyle arkadaşlar bir tavşanlı yazı. Şöyle Eyfel Kulesi mi, Pizza Kulesi mi, dondurma. Bir sürü şekiller var. Şöyle bakın ördek var. Kapibara var. Bu da doktor herhalde. Yine şöyle çilek. Genel olarak hepsi aynı değilmiş. 2-2 değilmiş. Farklı farklı ama birkaç tanesi sadece aynı. Bunlar da inanılmaz güzel kaşık çekilişlerinde sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Sonra hemen şöyle bir devam ediyorum. Bu neymiş bakalım. Hemen açıyorum. Böyle beyaz şeyleri açamıyorum ben zaten. Bu ne? Aa, mini şey bu. Mini figür. İçinde mini figür var. Ya bir tane örnek olarak açalım. Diğerleri sürpriz kalsın. Çok güzelmiş bu arada. Hadi bir tane açalım. Dışında pokaço olan ve hepsi zaten galiba bir pokaço bir kuromi var. Dışında bir tane pokaço olandan açalım. İçinde minik figürler var çünkü, görelim. Ya bu ne böyle? <laughs> Çok tatlı. Sonra hemen şunu da açalım. Ya bakar mısınız? Çok güzeller. Ya bayıldım ben bunlara. Kesinlikle bayıldım arkadaşlar. Her yere yapıştırabiliriz. Çok güzeller. Bunu unutmuşum ben bu arada. Hemen şu çöp nereye gitti? Bunlar böyle sürpriz şekilde sizlere gelecek. Artık şansınıza ne gelirse gibi olacak arkadaşlar. Bakalım onlar da çok tatlı sizi bekliyorlar. Hemen şöyle şu şuraya yapışmış. O yüzden bunu açalım. Şöyle yine kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Aa, bunlar şey renkli topuşlar. Ah ya ben niye sürekli bu tripoda çarpıyorum? Of. Ay ya simli hem de arkadaşlar, simli. Çok güzel. Bakın. Pırıl pırıl parlıyorlar. Bayıldım ve silikon gibi inanılmaz tatlı. Çok hafif böyle su kuşu gibi değiller. Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Bunlar da sizin için olacak tabii ki. Sonra şöyle hemen devam ediyorum. Burada yine böyle rengarenk bir şeyler gördüm arkadaşlar. Yani aslında part 2 mi yapsak diyeceğim ama çok da bir şey yok. Neyse artık biraz uzun olacak ama part 2'lik de tam bir durum yok gibi arkadaşlar. O yüzden part 2 yapmayalım. Belki bir tanesini falan. Ya bu şey. Aa, ama içinde yok mu? Ne ki bu? Bir dakika. Şöyle. Bunun içine köpük yapıyorsunuz. Köpük çubuğu. Ama içinde yok tabii, doğru. Buna köpüğü kendiniz yapıyorsunuz. Bir mini köpük çubuğu. Bunu başka bir şey olarak da kullanabilirsiniz. Hatta biz bile belki kullanabiliriz. Yani bunlar normal küçük şişeler, rengarenk diyebiliriz. Siz isterseniz köpük yaparsınız, isterseniz başka şekilde kullanırsınız. Nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Şunu merak ettiğim için şunu hemen açmak istiyorum. Bakın, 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 bakın. Nereden açılıyor bakayım. Neyse keseyim, göremedim.
Bu da böyle çok tatlı bir kitap. Bunun videosunu genelde Avatar Maker, Elif ve oyuncakları ya da şeyde, bu arada kapağı inanılmaz güzel ve kalın ve kaliteli. Çok tatlı bir telli kitap şeklinde. Ya bakın burada anlatıyor. İçinde böyle kızlar yapabilirsiniz diyor. Bu şekilde bakın detaylandırmış. Ya arkadaşlar bu kıyafetler ne? Hem stickers bunlar hem de isterseniz çift taraflı bantla da harika bir oyun yapabilirsiniz. Biz belki öyle yaparız. Şunların kalitesi gerçekten çok kaliteli bu arada arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Bundan var ya inanılmaz videolar çıkacak. Şöyle bakın bütün kıyafetleri size göstermek istiyorum. Hatta buna böyle sabırsızlandım şu an çekmek için diyebilirim. Makyaj malzemeleri, daha doğrusu burası tırnak için sanırım. Tırnak bakım malzemeleri, farklı farklı tırnaklar, saç aksesuarları. Bunlar büyük aksesuarlar. Herhalde büyük yüz de mi var sanırım tırnaklı olan da. Bakın böyle küçük kızlar için saç aksesuarlarına bakın. İşte evet, bu kızları normal giydireceğiz arkadaşlar. Bunlar bizim kawaii kızlarımıza benziyor. Zaten o konseptte sanki ama bu kitap şeklinde ve inanılmaz güzel. Bunu keşfettiğim için <laughs> kendimi çok seviyorum. Bulabilirsem bundan belki bir tane de sizin için alabilirim. Bakın bu da arka plan şöyle iki kat. Şu şekilde. Bunu buradan kopartıp bunu arka plan olarak kullanıp istediğiniz gibi, dediğim gibi ben çift taraflı bantla yapacağım için zaten videolarda göreceksiniz. Çok güzel şeyler sizi bekliyor. İnanılmaz kaliteli arkadaşlar bu arada, dediğim gibi bulursam bundan bir tane de size bakabilirim. Şöyle bakın, bu da farklı bir arka plan. Bunun yapılı hallerini yine size göndereceğim ama hani yapılmamış halini, yani kendiniz de yapın diye belki bir tane size de bulabilirim. Böyle bir bahçe var arkadaşlar. Burası böyle bir arka plan yemek alanı, daha doğrusu sinema salonunun giriş kısmı. Şöyle bir mutfak alanı var. Sonra burada böyle bir oturma alanı var. Bakar mısınız? O saç bantları falan kızın burada olacak ve burası da tırnak bakımı. Bunda tırnak bakımı yapacağız. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. İnanılmaz da memnun kaldım. 2 tane daha böyle el var. Tam 3 tane ele tırnak bakımı yapabileceğiz. Kitap harika. İçindekileri de şöyle arka kısmında gösteriyor. Gerçekten çok güzel ama şu kız var, şu kız yok sanki, değil mi? Bakalım bir. Ha, varmış. Ben bunu görmüş müydüm az önce? Aa, böyleymiş. Pardon arkadaşlar. Ben az önce yanlış açmışım o yüzden. Bakın iki kız sayfası burada böyle açılıyor. Sonra burada iki el. Burada da iki el. Yani dört el varmış. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Sanki ikisi bir kızın, ikisi bir kızın gibi iki kız varmış. İnanılmaz güzel bir kitap arkadaşlarım. Hemen çok kısacık da diğer ilk kalanlarıma bakayım. Zaten çok az bir şey kaldı arkadaşlar.
Bakın bitti şu anda. Şunları da çok kısa göstereyim. Zaten video uzun oldu. Bunlar arkadaşlar bizde bir sürü Paskalya tavşanlı olan sticker paketleri vardı. Onlar artık neredeyse bitmek üzereler. Bunlar da sakura ağaçlı olanlar ve birazcık daha küçükmüş ama bunlar galiba. Evet ama çok tatlı bir hediye paketi. Hani böyle küpe hediyesi, işte hani küçük takı kolye hediyesi falan yapılabilir ya. Buradan böyle bantı çıkarılıp şu şekilde yapıştırılabilir. Küçük stickerlar için de olabilir. Mesela anahtarlık hediye edeceksiniz birine, içine koyabilirsiniz. Çok güzel küçük hediye paketleri. Bunlardan da tabii ki size de göndereceğim. Kendim de kullanacağım arkadaşlar. Hemen sonra şöyle bir tane My Melody'li kalemlik çanta diyebiliriz buna. Yani kalemlik olarak geçiyor. Ama birazcık geniş. Bakın şöyle My Melody ve çok tatlı. Böyle bir tane de arkadaşlarım fermuarı var diyeceğim. Fermuar nerede? Ha, buymuş. <laughs> Bakın böyle içi de bayağı bir geniş. Bu da yine tabii ki sizin olacak ama çok da tatlı. Hemen kalanlarıma da şöyle bakıyorum. Bunlar arkadaşlar çok tatlı. Kaplumbağa figürleri. Bunlar da yine bizim kaşığımız için. Şöyle şunun için üstünde açtım ama. Yani şu figürlere biraz benziyor bakın. Bunlar böyle gece birazcık parıldıyorlar. Suda parıldıyorlar. Şöyle bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Bilmiyorum. Benim bunlar çok ilgimi çekiyor. Bunları böyle yapıştırıcıyla istediğiniz yerlere yapıştırıp, yani çantalarınızın üstüne mesela, tabletlerinizin arkasına, telefonlarınızın arkasına, kitaplarınızın kenarlarına, kalemliklerinize, her yere bunlardan yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak da şöyle küçük bir takı poşetim var. Daha doğrusu toka poşetim var. Bunlardan da yine size çekilişlerde ve kaşıklarda göndereceğim. Hepsini açmayayım. Böyle bir hani lastik gibi olan, gerçek anlamda lastik gibi olan renkli lastikler var. Onlardan var. Şöyle rengarenk küçük lastiklerden var. Bunlar çok kullanılıyor. Bilmiyorum, biz Elif'te çok kullanıyoruz. Böyle lastikler var. Sonra bakın bunlar da yine daha farklı. Bunlar da çok tatlı. Çok minnak. Çok minnak saçlar için, böyle bebişler için hatta hediyelik tatlı tokalar. Yine bunlar en çok kullandığımız tokalar ve yıldızlı çıt çıtlı rengarenk tokalar. Bakın bunlar da yine küçük bebişler için ve çiçekli teması çok tatlı, çok güzel. Bunlar bu renkte lastik, bunlar bu renkte pastel ton ve canlı tonlarda. Bir de böyle kısmıçlı, kelebekli çok güzel tokalar var arkadaşlar. Bir de bu varmış, bu neymiş? Ha, bu da şey hani örgülerinize takılan boncuklar var ya, onlardan. Arkadaşlar çok güzel hediyelerimiz geldi. Çok uzun oldu evet ama ikiye bölmek istemedim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.